Gençler, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Granny oynuyoruz. Evet. Çünkü arkadaşımız istemişti. Hesaba ay işte ana hesaba gittim dedim. Hangi Granny görevi verin, kolay olsun. Bu arada şarj yetmeyebilir, 29. Yeterse mükemmel olur. Hadi başlayalım. Vermemiş yani. Mod vermemiş. Hile de vermemiş. Şaka yaptım. Normalde kalsın. Hiç hile yapma. Biz sadece bug yaparız. İşimize yararsa tabii. Belki bir şey oldu. Onda belki bug yaparız. Tabii hızlıca da olsun, başlayalım buna. Kitap varsa çok kötü oldu. Tamam, kitap yok. Mükemmel. Hadi oğlum ya. Hadi. Gel. Nereden geliyor? Kardeşim gelsene. Tamam. Güzel. Arabadan deseydi bana daha çok kolay olurdu. Çünkü araba benim işim. Gelsene. Yemin ederim normal modda çok yavaşlıyor. Tamponu düşürdü. İçine ettik tamponu. Gelsin hele bir. Geliyor. Bak hızlı geliyor. Normal moda aldım. Hızlı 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 hızlı. Git sen oraya, git git. Çok akıllısın. Weapon Key'le seni vurmayan salaktır lan. Oğlum ses çıkmadı. Mükemmel, mükemmel. Yok, çıkmıyor. Her an bir şey olabilir. Tabi gelirse. Burada ne var? Sonra bakarız. Hatta şimdiden bir bakalım. Zaman kaybetmeden. Karşımı açamıyoruz. Ya Allah bismillah.
Hızlı bas bas bas. Hadi oğlum ya, koş ya. Kapıdan kaçacağız. Special cake. Belki işimizi görür. Keşke Granny de uyandığını görebilseydik. Ama yani hemen dartı elimize alıp vururduk. Öyle de belki iyi de olmuş olur. Şu ana kadar iyi ilerliyoruz. Ben de işime yaramazsın. Biliyordum. Neden açtım derseniz. Keyfime göre. Şaka. Siz de lütfen like atın. İsteyen atsın, isteyen atmasın. Böyle dedim şimdi %70'i like atmayacak. %30'u sadece, %20'si sadece şey yapacak. Belki onlar da boş geçer, ne bileyim. Ünlü değiliz yani kardeşim. Abi sen buraya gel gibi bir dakika geçmiştir yani düşündüğüme göre. İnşallah da şarj yeter. Hızlı oynamamız lazım. Daha kitabı yerleştirmedik. Çok yavaşız. Çok güzel videolar sizi bekliyor bir gün. Ah Allah. Ne öldü? Bok bokuna girdi. Allah. Bak yapma. Ben bak yapmayacağım ya. Bir kere bak yapayım sadece. Olmaz. Şu anda duyuyorum size olmaz diyorsunuz. Tamam o zaman. Buraya kurşunu mu verecek? Ya bak yapma dememiş yani. Bak yapayım. Tabii küfür edenler olacak. Küfür edenler olursa. Al Allah belanı versin kayıt gibi. 5 dakika olmuş kardeşim. Ne ara 5 dakika olmuş. Uyandı mı bu? Ama bunu nereye koyacağız? Buraya koy. Uyandı. Uyanmış. Uyandın mı uyanmadın mı? Gel buraya. Oğlum gelsene.
Gelene kadar yere atıp alalım. Neyse yeter o kadar. Kardeşim gel. Keserim. Keserim diyecektim. Geliyor. Koş. Tamam şimdi gel. Oh, son anda. Hangi takımlısınız? Hangi takımlısın diye soracak olursunuz. Galatasaraylıyım kardeşim. Zaten videolarımdan anlarsınız. Patlak yürü git. Senden patlak olan neyse. Bakalım altta ne var. Bazen susuyorum yani nefesim ol. Kuş yemini buraya attım, oraya ne korktuk. Et. Et gerek yok, biz aldık. Orada kodu var. Bir rahat oynayamadık. Aha uyanmış. Gelsin. Kulaklığım yok. Güzel duyamıyorum yani. Lek geldi. Nereden geliyor bu? Gelsin nerede? Ne ara geldi? Şerif. Hazırlıklı olmayınca hızlı geliyor. Yeter bak. Kapıdan kaçacağız. Kapıdan kaçmak zor oldu bu sefer. Yoksa ben hemen bitiririm ya. Neden şimdi böyle oldu anlamadım. Hemen gidip o karpuzu alalım.
Tövbe ya. Her yerde kart kurt kart kurt. Her yer sessiz daha ya. Bıktım ya. Yeah. Padlock, ay padlock diyorum, master key. Şarj kaç? Yetmeyecek. Allah belanı vermesin. Nerede şu anda bu? Nerede bu? Hiçbir yerde yoksa ben gidiyorum. Uyandı mı bu? Ay, sesini duydum. Siz duydunuz. At gibi kurt. Daha hammer var, padlock var. Bitti mi? Hammer, padlock, makas lazım bir de. Üç eşya var. Ve şarjımız yetmeyecek ve 12 dakika. Ben zaten keseceğim bazı yerleri. Merak etmeyin. İki unutmayalım.
İkiyi unutmayız da. Hiçbir yerde de makas yok arkadaş ya. Siz duyun diye full sesin bir kısmını yaptım. Nerede lan bu? He. Biliyorum nerede. Burada çıkacak. Playoffs mu çıkacak buradan da? Yok, spor bu. Bir daha gıcırlarsa var ya. Tövbe tövbe. Oho. Neden arıyor böyle gıcırlıyor? Gıcırlamasa ne olur? Ama nasıl? <laughs> Çok komik. <laughs> Şimdi ses geldi. Karton sesi sayılıyor yani ses. Ulan yaz ayındayız, ben üşüyorum, üşüyorum ya. Geliyor. Burnundan vurdum gerizekalı. Koş oğlum koş. Unuttuğumuz şeye bak arkadaş. O kadar crossbow'umuz var. Unuttuğumuz şeye bak. Uyandı.
Yuh. 15 dakika olmuş. Tabi saçmalıyoruz. Abicim gelir misin? Hatta ben sana niye abicim diyorum? Gel lan buraya karı. Ben burayı keseceğim. Çok belli. Ses kasmaya çalışıyorum şu anda. Oho. Hiç gıcırlama sesi duymak istemiyorum. Sesi fullledim ya. Çok ses geliyor. İkide bir sinek de geliyor. Safety anahtarı çıkardık. Anahtarı aldık şimdi kardeşim. Ver anahtarımı. Anahtar ne lan, makas makas. Oh. Uyandı mı? Ulan geçme, dur, ses kasamıyorum, dur dur. Uyanmış. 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 Hele bir geçsin hele. Hele geçsin. Ses yaptı. Geliyor. Hadi. Benim kimseye eyvallahım yoktur kardeşim, hadi eyvallah. Alalım şunu. Hadi gidelim buradan.
Tamam. Doğdu, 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 doğdu. Kardeşim doğdu. Koş. Hızlı. Hadi. Girdik. Hiçbir şey yok. Arabanın nerede olduğunu biliyorum. %100 biliyorum. Evet, burada. Gel dostum, hızlıca kaç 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 kaç. Oo, çok ses var. Ben burayı kısarım orada. Ses kasalım. Ses yok. Hadi oğlum. Geçsene oğlum, ne kadar yavaşsın sen de arkadaş ya. Hadi be. Padlock Players'tan çıkar belki. Duyuyor musun patlamasını? Players'tan. Geliyor.
Hemen ölüyorduk la. Oğlum tamam, sus, sakin. Sakin ol aslanım. İşimize yarayacak alet bulduk bir tane. Hadi geç geç, bekleme yapma. Ama keşke hard mode alsaydık. Öyle de ölürdük ama. Ulan haydi. Yarım saat seni mi bekleyeceğim? Geliyor. Geç. Bekleme yapma, geç geç. Eyvallah. Seni öldürdüm. Bak. Oha. Bu oyunun güncelleme gelmesi lazım. Zıplayabilelim mi? Salak zıplamıyor. Onun yüzünden öyle de kalıyorum. Ama zıplamanın da bir süresi. Hard mode falan daha hızlı. Öyle olması lazım. Ben yani böyle istiyorum. Ona sanki beni duyacak da koyacak. Öldük mü lan biz? Bak onu unuttum. 23 dakika olmuş. En sıkıntılı tarafına geldik şimdi. Örümcek nerede? Büyük ses kasmamız lazım. Şu anda bir yerde durmuyor. Geliyor. Buraya kadar gelebilir miyim? Gördüm. Gördü, gördü, gördü. Mükemmel. Tamam, bitirdi.
Burada bekledi. Arkasını dönecek. Yedi. Gitti. Gelmiyormuş, gidiyormuş. Kardeşim bitiriyoruz. Allah'ını seviyorum, helal olsun. Şimdi arkamı dönmeden kimse de gelmedi. Oraya geçelim. Bak bak bak. Biz büyük Granny'yi bir kere daha tuzağa düşürmüş kendine. Hızlı koş. Takılma. Tamam. Gelsin. Ayak sesini duyamıyoruz. Gelsene oğlum. Ulan oğlum gelsene. Heh, gel. ET gözükmüyor. Allah. Easy modda gözüküyor. Bak bu da bir teday. Teday değil, detay. Öl orada. Hızlı öl ama. Hatta hızlı ölme, hızlı ölme. Zaman kazanıyor. Ölsen oğlum. Heh, güzel. Bak yapamazsın demedi. Ben istediğim gibi bak yaparım yani. Yallah. Tatlımızı alalım. Bu arada bak yaptığım için çok özür dilerim ama ne yapayım abi? Alamıyorum bak. Öyle yaptığım için onu saymıyor. Aldım. Hızlıca buradan geçelim. Oha. Baklı bitirdik. Bak yapamazsın demedi. Görüşürüz. Bay bay. Koş abicim, koş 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 koş. Videomuz bu kadar. Nasıl ses ya? Neyse, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Çok tatlı.